Sonunda geldik. Şimdi köyü turluyoruz. Öncelikle şöyle bir ceviz ağacı var. Evet, ceviz ağacında normalde salıncak kuruyoruz ama şu an muhtemelen kurmayız ama kurursak da kurumuza var, neyse. Çok gereksiz bir bilgi ama. Burada normalde bir şeyler yetişiyordu ama artık yetişmeyecek. Muhtemelen yani, çünkü dedem artık bu gösterme değil de Türkiye'de işe başladı ve daha az geleceğiz buraya. Ve bitkilere bakabilecek kimse yok. Bu arada internetimiz olmadığı için şu an pek aktif olamayacağım. Aslında internetimiz vardı ama değişik olaylar oldu ve 2 gün boyunca internetim yok. O yüzden aktif olamayacağım. Lütfen yani bir girdim az önce TikTok'a, bir sürü bildirim kamyonu. Neyse, biz devam edelim, oraya geldim. Ya burada su deposu var. Çimenler ne kadar büyümüş. Burada garaj var. Diğer tarafa gitmeye karar verdim. Burada tuvalet var. Burada da el yıkama yer var. Biz bunlara kenef diyoruz. Ben şuraya gidip geliyorum. Burada sandalyeye benzer şey. Şurada da kedi evi. Burada yeni kedimiz Limon var. Hello. Burası yine tarla. Burası mangal yapmak için. Burada da çiçek var. Bugünkü videom bu kadar. Bay bay.